Etkisiz olduğunu vurguladınız. Bazı devlet başkanları son toplantıda sizin bu söyleminize yakın değerlendirmelerde bulundu. Dünyada herkesle görüşebilen tek lider olarak Birleşmiş Milletler'in yapısı sizce nasıl olmalı? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Değerli arkadaşlar, her şeyden önce dünya beşten büyüktür derken bizim ısrarla üzerinde durduğumuz konu 5 tane daimi üye ve 15 tane bunun yanında biliyorsunuz geçici üye. Bu daimi üyelerin konumu iki dudak arasında her kararı rahatlıkla onlar verebiliyor. 15 tane geçici üyenin ise burada herhangi bir tesiri söz konusu değil. Ve bu 5 daimi üye şu an itibariyle dünyayı adeta yöneten, idare eden ülkeler konumunda. Dolayısıyla burada şu anda Japonya, Çin, bizler, Almanya vesaire gibi üyeler her ne kadar daimi üye olma teşebbüsü varsa da şu an itibariyle daimi üye olamadıkları için herhangi bir tesirleri de söz konusu değil. Şu anda Türkiye olarak biz de daimi üye olmanın gayreti içindeyiz ama şu ana kadar aldığımız bir netice yok ve daimi üyelerin de bizleri daimi üye yapma gibi bir hesapları yok. 15 tane geçici üyenin zaten hiçbir bu noktada yapacağı bir iş söz konusu değil.
Sayın Cumhurbaşkanım, Amerika'da yoğun bir diplomasi trafiği yürüttünüz. Görüştüğünüz isimlerden biri de Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'ti. Görüşmede hangi başlıklar gündeme geldi? Bir de yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı ne zaman gelecek?
Yani önümüzdeki yılın başında bu yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısını yapacağız. Şu anda benim Büyükelçi konumunda Çağatay Bey muhatabıyla görüşmelerini sürdürüyor ve muhatabıyla yaptığı görüşmeler neticesinde de önümüzdeki yılın başında büyük ihtimalle bir araya gelme durumumuz olacak ve o bir araya gelişimizde de bu konuyu masaya yatıracağız.
Bir de Yunanistan Başbakanı'yla görüşmede hangi başlıklar vardı?
Yani ağırlıklı olarak gerek bu yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı, gerekse bu Ege'deki yaşanan bazı malum sıkıntılar ve bu konuları da Sayın Başbakan masaya yatıracağını ve bu sorunu da çözeceğini bizlere ifade etti.
Efendim, TRT Haber Rasih Turanoğlu. Amerika Birleşik Devletleri temaslarınız kapsamında Türkiye'de önemli kabulleriniz, önemli görüşmeleriniz oldu. Bunlardan birisi de Ermenistan Başbakanı Paşinyan'la olan görüşmenizdi. Bu görüşmede hangi başlıklar öne çıktı efendim?
Daha çok tabii Paşinyan'la olan görüşmede öne çıkan Azerbaycan-Ermenistan arasındaki yaşanan sıkıntılardı. Ve bu konularda ben Paşinyan'ı olumlu yaklaşım içerisinde olduğunu gördüm. Temennimiz odur ki bu yaklaşımı bir araya gelmek suretiyle çözmektir. Ve bu konuyla ilgili olarak da Azerbaycan'ın da aynı anlayış içerisinde olduğunu biliyorum. Ve bu iki ülke bu yaklaşımı ortaya koyarak bu sorunu inşallah çözerler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne demek? Ne demek?